Evet.
SMS'lerle artık söze nokta koyma, sukut zamanı geldi. 18 Mart Çanakkale Zafer'in 97. yıl dönümü etkinlikleriyle başlattığımız o duygusal sahneler, coşku, sevgi. Sayın Salim Uslu milletvekilimin değindiği önemli konular, verdiği mesajlar ve Çorumlara yönelik o sevgi, şefkat dolu güzel demeçler. Yine değerli konuklarımızın değindiği önemli konular ve müziğin sultanı, Türk halk müziğinin sultanı, kraliçesi zaman zaman tribünlerimizi ağlattı, zaman zaman heyecanlandı, alkışlar onun için geldi. Ekranları başında sizler de bunu yaptınız, bunu görebildik. Bekliyorsunuz, heyecanlanıyorsunuz, bunun farkındayız ama haftaya 25 Mart'ta bu ekranlar, en iyilerin ekranı yine dolu dolu coşkulu sahnelere, renklere ev sahipliği yapacak. 25 Mart Pazar akşamı saatler 22'yi gösterdiğinde bu stüdyonun konuğu Çorum Valisi Sayın Nurullah Çakır olacak. Ve Sayın Valimle Çorum'u, Çorum'un sosyalini, renklerini, keyifli anlarını yine müzikle, coşkuyla İstanbul Çorumlar Derneği'nin misafiri olarak En İyilerin kanalında olacak. Biz kendisini burada ağırlamanın onurunu, şerefini yaşayacağız. Bunun heyecanını şimdi de yaşıyoruz. Ve tüm Çorum'a selam sevgiler gönderirken artık ben sözü noktalarken gecenin bu saatine kadar bizlere eşlik eden ekranları başındaki o on binlere ortak noktamız Çorum programından ve yine İstanbul Çorumlar Derneği'nin yapımı olan bu güzel sahnelerden teşekkürler sunarken ben diyorum ki artık son iki cümlede ortak noktamız
Çorum.
ve artık sözü ve sözün bittiği zaman En İyilerin kanalında gecenin finalinde Bedia AKARTÜRK Zahidem diyor.
Zahidem
Kurbanım ay, ne olacak halim? Yine bir laf duydum, kırıldım. Gelenden geçenden ay haber sorarım. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Zahidem kurbanım ay, sallama beşik. Beni genç yaşımda ay sen ettin aşık. Kadir Mevlam senden ay bir yar isterim. Al buğday benizli zülfü dolaşır. Zahidem kurbanım ay, dağlardan aşır. Zahidem kurbanım hep benden kusur. Eğer annen seni ay bana verirsen, ne bize yetmiyor ay el kadar Gurbet mesken mi tuttun? Gittin beni de unuttun. Belki başka yarda buldun. Bir selam gönder bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Bir selam gönder bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Ne yazarsın, ne çizersin, yollara der geçersin. Gel desem de gelemezsin. Cemalin göster bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Cemalin göster bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Gurbet seni benden aldı, dileklerim dünde kaldı. Ey olmaz yaram da azdı, bir Fatiha oku bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Bir Fatiha oku bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama.